Merhaba arkadaşlar. Burası az önce çektiğim göl. Yani başka yer çekemiyorum. Şöyle şöyle. Ağaçlar olduğu için tam da çekilmiyor. Birazdan çekebilirim. Ağaçlar biraz burada. Her size yakından çekeyim isterseniz. Hani isterseniz yakından çekeyim. Şöyle yakından çekmesi. Ve ilerisi de şöyle göstereyim size ilerisi. Şurası da deniz. Öyle güzel ki gerçi. Bak şurada gemi demiştim ya, gemi burada sürülüyor. O işte siyah büyük yerde gemi gitti. Bak şurada onun izi. Şöyle. Şurada ördekler. Öyle. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Çok eğlenceli videolar var. Çok gülürsünüz. Şu ilerisi zaten bir yer. Şu ilerisi zaten şehir merkezi. Öyle. İlerisi zaten şehir merkezi olduğu için çok güzel. Anne ya git.
Tehlikeli yerde yürüyorsun. Buraya
Ya özür dilerim arkadaşlar, merhaba. Ama önceki videomu devam ettiriyorum. Şöyle. Sırada da çok yakında kuğular var. Çok yakın. Öyle. Göle girmek için tehlikeli ve yasaktır yazmışlar. Bu yazıyı da görürsünüz. Şimdi yine ağaçlar için tam çekemeyeceğim.
Çok güzel. Yani gerçekten gelseniz mükemmel de. Arkadaşlar iki dakika. Arkadaşlar az önceki videomu devam ediyorum. Annem bir şey sordum da onun için. Şurası da böyle masmavi dümdüz bir göl. Yani bak şöyle şurası. Biraz şey, evet deniz her yeri. Yani burası deniz değil göl. Göl ama siz buraya deniz de diyebilirsiniz. Çok da denize benzediği için, büyük olduğu için ben deniz diyorum. Göl de diyebilirsiniz. Şimdi bu kadar. Bir dakika görüşürüz. Kanalıma, kanalıma abone olmayı da unutmayın.